Sunroof gider yerine bir şey sıkışmış. Şimdi onu oradan almaya çalışacağım. Bakalım alabilecek miyiz? Evet. Ve çıktı. Sunroof'tan su geliyordu. Hemen kontrol ediyoruz sebebini. Oo, sorun var. Tahliye hortumu yok yani. <laughs> Şimdi bu işi çözeceğiz. Takipte kalın. Tahliye hortumunu ayarladım. Şimdi bu tahliye hortumu şurada gider yeri var sunroof'tan gelen. Bunu oraya güzelce montajlayıp bunu buraya güzelce okey. Şimdi hemen testimizi yapalım. Yukarıdan giderden suyumuzu boşaltalım. Evet. Bakalım aşağıdan veriyor mu? Evet, giderlerimiz açılmıştır. Artık montaja geçebiliriz.